Ne diyorsun usta?
Allah'a şükür Ömer.
İşler nasıl?
Allah'a şükür, Allah'a şükür. <clears throat> Şükretmek insanın afyonu gibi, biliyor musun?
Hı hı.
Darlandığın yerde şükrediyorsun. Rahat diyorsun. <laughs> Ortada hiç değişen bir şey yok.
Hı hı.
Çok şükür dedim mi ne? Halim vaktin kötü de olsa Allah'a şükür bitti. Ne? Tamam kardeş, bundan kötüsü de var. Bundan beteri de var.
Tabii beteri meteri de vardır.
Lan arkadaş beteri var da bundan iyi niye olmuyor? Yani şükrümüz mü azalacak bundan iyi olursa?
Gelişmesi için de insanın üstünü değil de sanki altını görmesi daha mantıklı değil mi?
Yani şükürde bir nimet varsa abi altı gördüğün zaman aşağı doğru gidiyor.
Evet.
Niye? Daha da altı var. Nereye kadar şükredeceğiz? Cehennemin 7 kat tabanına ne diyorlardı?
Hımm. 7 kat tavanına.
Ne katı diyorlar? Cehennemin en dibi. Cehennemin dibi <laughs> diyorlar.
Ha. <chuckles>
Cehennemin dibi. Şimdi sıfırdasın, cehennemin dibi 1000. Kardeş -1'de tamam şükür, -2'de şükür, -3'te şükür, -100'de şükür. Lan 999'a geldik hala şükür. Tamam anladık da yani. 1000'e geldiğimiz zaman şükretmeyecek miyiz?
Her zaman. Yani üstte de çıksan, altta da olsan
Yine edeceğiz. Anladım da şimdi yukarıda da var 1000 kat. Yani çok şükür yukarıdaki 1000 kata çıkamadım anlamına gelmiyor mu o zaman? Altta şükrettiğin zaman. Alta indikçe şükrümüz artmalı mı azalmalı mı?
alta indikçe.
Alta indikçe.
Yani daha aşağı indikçe şükretmemiz yine aynı şekilde artmalı.
Artmalı mı?
Evet.
<laughs>
Bence benim fikrim.
O zaman kesek kolumuzun bacağımızın birini ikisini, şükrümüz artsın.
Ama kasten değil. Ama hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini bilerek kabullenmek.
Nasıl edek? Tamam, hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan.
Evet.
Yani hayır gelmesin ya da gelmemiş diye yine mi şükredek?
Yani benim bakış açım şu.
<clears throat> Ne senin bakış açın?
Örnek vereyim, bir kaza geçirdin. Elin birini kaybettin.
Azar. Tamam, ikincisi de gidebilirdi.
Doğru mu? İkincisi de gidebilirdi. Ya da başka bir yere bir şey olabilirdi.
Gitmeye de bilirdi.
Tamam da bunu bize Allah böyle yani nasip etmiş. Yani bunu yaşamamız gerekiyormuş. Yaşıyoruz. Ha burada bizi deniyor. Kulum burada ne yapacak? Burada amaç da şu. En yüksek tepeye doğru zorluyor. Yani böyle en yüksek, en tepe noktaya kadar gidiyoruz. Burada en tepeye çıktığında ne yapacak diyor kulum.
Acıda mı en tepeye çıktığımız zaman?
Fark etmiyor. Ama örnek veriyorum. Milyarder bir adam olduğunu varsayıyorum.
He.
Param var, her şeyim var. Ne yaparsın?
Şükrediyorsam milyarder olamam ki zaten.
Şükrediyorsam değil. Yani ben
Şükrediyorsam 10 liram varsa zaten 5'ini verdim. 5 yetiyorsa ondan geçindik.
tamam
20 liram varsa 15'ini verdim.
ama sonuçta benim 5'im var mı?
Yine 5'im var, yine 5'im var. 5'im var.
5'i verdi bana değil mi?
Tamam verdi.
Benim birim var.
Milyarder nasıl olur?
Yok yok sen 5 de.
Şükreden adam milyarder nasıl olur? Söyle ki.
Ya
Çünkü aşağı düştükçe de şükrediyor adam.
ama burada diyor.
Olanı dağıttı. Dedi ki benim şükrüm azalmasın. 50'm varsa 49'unu verdim, kaldı 1. 1000'im varsa 999'unu verdi, kaldı 1.
Evet.
<clears throat> Ama hep şükrediyor. Bu adam nasıl zengin olacak ki? Olmaz ki zaten şükreden adam. Yani şükrü layıkıyla bilen adam hiç yukarı çıkmaz ki. Hep aşağı iner.
Tamam bu dünya rahat bir dünya. Müslümanlar için rahat bir dünya değil ki zaten.
Kimin için rahat bir dünya?
Müslümanlar için değil.
O zaman hep fakirleşek, fakirleşek, fakirleşek.
İn. Tamam.
Elin oğlu gelsin bir tabancayla memleketi teslim alsın.
Tamam tabancayla teslim aldı. Ne kadar teslim alıyor?
Niye teslim al? Niye teslim alsın?
Ne kadar alıyor?
Müslüman da zengin olsun. Müslüman da güçlü olsun.
Ama ne?
Müslüman da ilim öğrensin, irfan öğrensin. Müslüman da sadaka veriyorsa bol bol versin. Zekat veriyorsa bol bol versin. İlim öğreniyorsa rahat rahat öğrensin. Seyahat edecekse rahat rahat seyahat etsin.
Belki sapıtacağımızdan endişe ediyordur.
Nimet buysa çeşit çeşit giyinsin. Bütün zenginler sapık mı şimdi?
Yani çoğunluk olarak söylüyorum yani görünen o kadar aç varsa onun sebebi onlardır. Allah bize örnek veriyorum.
Şimdi bütün zenginler, bak bütün zenginler şükürsüz olduğu için mi zengin?
Onlara o kadar para veriyor. Bu paranın ağırlığı var.
Ya da insanlar şükretmeyi bildiği için mi fakir?
Fakirlik falan değil. Ben hala üstüne basa basa söylüyorum.
Abi bak şükrediyorsun ama hep aşağıda olmadığın için şükrediyorsun.
Evet.
Daha aşağıda olmadığın için.
Evet. Beterin beteri vardır.
Her kademede halinden memnunsun.
Evet. Elhamdülillah diyoruz.
Yukarıya çıktığın zaman da diyorsun ki isyanım artıyor. Niye? Zenginlere bakıyorum şükretmiyor diyorum.
Yani sapkınlığa yol alıyor. Benim param var, pulum var.
İşte.
Ne yapayım? Ha, şuraya gideyim, buraya gideyim, şuna eğleneyim, bunu yapayım. Ne yapacağım?
Peki aşağıya indikçe şükrediyorum.
Evet.
Tamam mı? <coughs> Öyle bir noktaya geliyorsun ki artık Cenab-ı Allah senin hakkında olanı değiştirdi. Dedi ki bu kulum daha aşağı inmesin, yukarı çıksın.
Evet.
Peki o yaptığın şükürler sana bir şey katmadıysa, yukarı çıktığın zaman da zaten inkar ediyorsun.
Kendime mi?
Demek ki aşağı indikçe ettiğin şükürler sana bir şey katmıyor. Allah'ın katında da sıfır hükmünde.
Tabii. Yani her şekilde.
Niye? Çünkü sen işi getirdin, maddiyata bağladın şükürdeki dereceyi.
Evet.
Yani aşağı inen insan şükreder, yukarı çıkan insan şükretmez. Aşağı inen insan şükrettiği zaman maneviyatta bir yere gelmiyor o zaman.
Niye gelmiyor? Çünkü aynı adamı yukarı döndürdüğün zaman hiç şükürle alakası olmayan insanların maddi gücüne ulaşıyor ve onlar gibi şükürsüz bir insan haline geliyor. Aşağı indiği zamanki şükür hayata bir şey kattı mı? Katmamış.
Evet.
O zaman ettiğin şükrün de bir kıymeti yok.
Yani ama örnek veriyorum son vakte kadar yani. Son zamana kadar bir zamanım var, sürem var. Örnek veriyorum kalpler Allah'ın elindedir. Bir an örnek veriyorum adam dini bütün bir adam olur. Bir anda bir kalbi bir çevirir Allah. Bitti o adam.
O şimdi yani İslam düşüncesinin dışında bir kader anlayışı. Ne? Her şeyi Allah takdir ediyor. Allah'ın dediği olur. Yani insanın külli iradesini, cüz-i iradesini, Allah'ın külli iradesini, insanın cüz-i iradesini sildin attın. Niye? Allah ne derse o oluyor diyor. Allah benim öyle o anlam çıkıyor işte.
Öyle de demeyelim de. Yok yok, insan bir anda dönebilir olarak söyleyebilirim ya.
İnsan dönebilir de zengin de dönebilir.
Ama paranın bir hükmü yok ki.
O da dönebilir. Ama diyorsun ki bak zengin oldukça insan şükrü azalıyor diyor.
Tam sapkınlığa gidiyor.
Niye azalsın? Yani maddiyata niye bağlı ki şükür?
Yani mesela
Maddiyata bağlıysa belki bana daha çok verdiği zaman ben daha çok şükredeceğim.
Firavun'dan bahsedelim.
Olsun.
Musa Aleyhisselam'ın yanındaydı. Hep yanından ayrılmıyordu.
Hazreti Osman da zengindi.
Bir anda ne oldu?
Adam ordunun ihtiyaçlarını karşılayacak kadar zenginmiş. Ama hiç şükürden de geri kalmayan bir insan.
Ben ama bütün hepsi demiyorum ya, yanlış olmasın.
İşte bütün hepsi deme, bence de deme.
Bütün hepsi demeyelim.
İşte tamam.
Yanlış bilgi olur da. Hani sapkınlığa yol açıyor para diyeyim insanları. Ama şöyle bir şey de düşün. Ben şimdi böyle stabil olarak standart bir şekilde yaşıyorum.
Yaşa.
Bir şeyim yok, param falan yok. Borç içinde geziyorum, yapıyorum, bir şey yapıyorum. En azından bir lokma evime ekmek götürüyorum vesaire. Doğru mu?
Yani bir yerde bak <clears throat> insanların şükre bakışına ben nasıl bakıyorum? Ben şu anda insanların şükre bakışına aciziyetin bir ifadesi olarak bakıyorum.
Evet.
Niye? Bak diyorsun ki eve iki ekmek götürebiliyorsam şükrediyorum.
Evet.
Yani niye aciz bir gözle bakıyorsun? Niye dört ekmek kazanmanın peşinde değilsin? Peşindeysen bile niye Allah'tan iki ekmek daha fazla istemiyorsun? Ya Rabbi daha çok ver, daha çok şükredeyim. Niye demez insan? <clears throat>
Tamam. Yani diyor.
Yani azaldıkça şükür artıyor. Dert geldikçe Allah'ın takdiri gelir diyorsun. Tamam diyorsun da niye sağlık istemiyorsun? Niye daha fazla mal istemiyorsun? Niye daha fazla itibar istemiyorsun? Ya imkanların genişlesin. Yine Allah yolunda harcayacaksan yine harca.
Evet.
İki ekmek sana yetiyorsa fazladan kazandığın iki ekmeği götür. İnsanlara dağıt. Daha çok şükret. Öbüründe aç kalmadım diye şükrediyordum.
Zenginlik öyle bir şey.
Bunda hem aç kalmadım diye şükredeceksin.
Evet.
Hem de tasalluk ettim. İnsanlara faydalı bir şeyler yaptım. Ekmeğimi paylaştım diye şükrün daha da artacak.
O da ayrı bir şey. Ya örnek vereyim, şu da var. Adam aşağı doğru iniyor ya.
İniyor.
Şükrü artıyor vesaire diyor.
He.
Ama aşağı indikçe bazı insanlar da isyan ediyor ve hani Allah'ın verdiği cana kıyıyor.
Tamam olabilir. İstisna.
Yani öyle iki tarafta da var yani.
Olabilir. Olabilir. O da tabii o da olabilir.
Zenginlikte sapıtıyor.
O işte o zaman diyorum ya işte o zaman şükrün kapsamını biraz değiştirmek lazım.
Fakirlikte de aşağı gittin mi sapkınlığa gidiyor. Örnek.
Yani ne kadar garibanlaşıyorsak o kadar şükrümüzü arttırmaya gerek yok bence.
Ne olması lazım? O adam küfre mi gitsin?
Tamam da biraz sorgulayacaksın. İstemeyi bileceksin. El açacaksın, çalışacaksın. Yani Allah vermiyor, takdiri buymuş. İki ekmekti, bir ekmeğe indi. Yok yarım ekmeğe indi. Şükredeyim. La şükredeyim. Ne? Hiç ekmeği bulamayan var. Lan iki tane buluyordun anladım. Şükrediyordun. E şimdi bire indi. Normal yemen gerekenin yarısı kadar ekmek buluyorsun.
Hı hı.
E şükrün iki katına çıkıyor. E dörtte birine indi.
Evet.
Şükrün dört katına çıkmış. La kardeşim hiç mi eleştirmiyorsun? Ya Cenab-ı Allah benim rızkımı niye daraltıyor ya? Tamam şükret. Yine bir şey demiyor.
Neyi eksik diye sorgulanması gerekiyor, doğru mu?
He. Yok 8'de 1'e inmemiş diye şükredeyim. Lan kardeşim 2'den 1'e indi.
Evet.
1'den yarıma indi. Yarımdan çeyreğe indi. E o zaman hiçbir şey yeme. De ki ben iyi ki söz meclisten dışarı köpek değilmişim, ot değilmişim, ağaç değilmişim, taş değilmişim. Lan Allah Allah. Yani nerede bitiyor bu şükür yani? Artık nerede insan kafasını kaldırması lazım?
Şimdi
Nerede kaldıracak ya? Ben nerede yanlış yaptım? Cenab-ı Allah bana niye vermiyor diye nerede başlayacak?
şimdi şöyle bir örnekleme gidiyorum.
Hadi onu bırak. Babandan bir şey istiyorsun. <clears throat> Babam veriyor, teşekkür ediyor. Vermiyor. Almadı. Kızıyorum bir yerde değil mi?
Evet.
Babam iyi ki vermedi. Babam 10 lira verseydi ben işte içki alacaktım. 20 lira verseydi sigara alacaktım. 50 lira verseydi karıya kıza gidecektim. E şükretmiyorsun.
İyi bir şey değil mi?
Yok, hiç şükretmiyorsun. Ne yapıyorsun? Baban senin harçlığı kıstıkça kızıyorsun babana. 50 veriyordu diyor, şimdi 30 veriyor. Madem şükürlü bir insansın, babana karşı da aynı şeyi ya. Niye yapmıyorsun?
Yani onu anladım da mesele hani o
İşte şükürün olayı çok farklı bir şey.
yani o dahil olacak bir mesele değil ki ya.
Demek istediğim ne biliyor musun? <clears throat> Şükürün bir sınırı olur kardeşim.
Yani bu adam aşağı ortalarda bir yerde. Orada ne yapması gerekiyor?
Şükürün bir sınırı olur. Bak iş kötüye gidiyor mu? Cenab-ı Allah'la diyaloğu arttırman lazım. Ya Rabbi diyeceğim ben bu duruma niye düştüm?
Hı hı.
Niye düştüm ya? Babaya sorayım. Baba 50 lira veriyordun da şimdi niye 30 lira veriyorsun? Ben ne yaptım? Bunu Cenab-ı Allah'a söylemek niye saygısızlık? Niye saygısızlık? Hadi soruyorum. Ya Rabbi geçen ay ben işim vardı, gücüm vardı. Bu ay beni işten attılar. Ya ben ne yaptım da beni işten attılar?
Ya da işte ben 6 aydır işsiz geziyorum. Çalmadığım kapı kalmadı. Ha çoluk çocuk el aleme muhtaç oldu. Sana şükürler olsun. Ya tamam şükür bir yere kadar.
Ama burada
Ondan sonra de ki diyorum aynı babandan nasıl istiyorsan. Ya Rabbi ver de ya. Senin malın mülkün vermekle bitmiyor ki de. Niye vermiyorsun de? Ver de. Ben istiyorum ver de. Bu niye saygısızlık oluyor ki? Niye ben şükredeyim? Niye sevdiğimle, her sevdiğimle konuşuyorum da Cenab-ı Allah'la niye konuşmuyorum? Niye ona sitem hakkım yok benim? Bazı şeyleri göremiyor olabilirim. Verdiği nimetlerin farkında da olamayabilirim. Ama ben bu kadarını idrak ediyorum.
evet.
Ve o idrak ettiğim sınırların içinde Cenab-ı Allah'a sitem hakkım da olması lazım. Diyorum ki bak ona vermiş bana vermemiş. Onu getirmiş bana vermemiş. Ona nasip etmiş bana etmemiş. İsyan değil sitem bu.
İsyana doğru gidiyor.
Babana isyan mı ediyorsun harçlığını azalttı diye?
Evet.
Etmiyorsun. İsyan etmiyorsun ki.
Tabii sen niye vermiyorsun baba ya?
Eleştiriyorsun. Ya niye vermiyorsun?
Örnek veriyorum şu kardeşime veriyorsun da bana niye vermiyor?
Bak bu isyan değil, sebebini sorguluyorsun. Soruyorsun.
Evet.
Cenab-ı Allah babandan az mı seviyorsun? Daha çok seviyorsun. Ona da sor.
Ama Allah ne?
Baban sana kızabilir. Baban seni bir sefer affeder. Cenab-ı Allah 1000 sefer affeder.
Evet.
Ona karşı da hata yap. <clears throat> Niye yapmaktan çekiniyor? Bulunan insanın arasındaki diyaloğu niye koparıyorlar? Gelmek istediğim noktaya getirebildim mi?
Anladım.
Niye koparıyorlar ya? Cenab-ı Allah'a şükredeceksin, şükredeceksin, şükredeceksin. Başka diyalog şeklin yok. Niye yok kardeşim? Allah'la benim aramda başka diyalog şekli.
Ama Allah diyor ki ben diyor rızkınıza diyor kefilim diyor.
Bir Ömer'le oturup konuşabiliyorum da Cenab-ı Allah'la niye kendi kendime konuşamıyorum?
Seni duyuyor.
Ya niye sitem edemiyorum? Ya Rabbi bana niye vermedin, niye diyemiyorum? Benim boyumu niye kısa yarattın, niye diyemiyorum? Bu hemen onu sorgulamak, asmak, kesmek, tövbe aşağı küçümsemek, hakaret etmek, isyan etmek değil ki. İnsani bir ihtiyaç, konuşuyorum ya, kimsem yok, anam yok, babam yok, bacım yok, arkadaşım yok. Kiminle konuşacağım? Cenab-ı Allah'la. Açılacak kapı, hadi bir saat konuşma zamanım var. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya bir tek bunu mu konuşayım ben? Günde bir sefer konuşacağım. Günde 40 sefer secdeye eğiliyorum ya da namaza duruyorum 5 sefer. Şükürden başka bir diyaloğum olamaz mı Cenab-ı Allah'la? Başka da şansım yok.
İşte diyor.
40 vakit namaz kılıyorum. Birer dakikadan 40 dakika. Diyor ki sen hapistesin kardeşim, 40 dakika görüş zamanın var. Eşin geldi seni ziyarete.
Evet.
Sadece ona çocukları mı soruyorsun? Her gün geliyor, çocuklar nasıl? Çocuklar iyi. Tamam hadi git.
Yok.
Çocuk ertesi gün geliyor çocuklar, lan ananı sor, babanı sor.
Yola giderken üstünü başını giymiş mi? Çoluk çocuğun dersini çalıştırıyor mu? Evi temizlemiş mi? Pijama getirmiş mi? Millet selam söylüyor mu? Havalar nasıl? Sorsana kardeşim. Cenab-ı Allah'la niye konuşmuyorsun? Niye insanlarla Allah'ın arasındaki diyaloğu bu kadar dar çerçeveye indiriyorlar? Ya şükredeceksin ya sabredeceksin. Niye? Niye kardeşim? Ben isterim. O Allah, ben kulum ya. Ben yanlış da yapabilirim. Sitem de edebilirim. Yeri gelir kendi kendime haddim olur olmaz. O anki psikolojinin insan diyorsun ya, canına kıyacak noktaya geliyor insan.
Evet.
O noktaya gelmeden bırak konuşsun ya, sitem etsin. Desin ki bana niye vermiyorsun? Ben sana ne yaptım desin.
Dua edebiliyorsun da karşılıklı konuşamıyorsun.
Bunun ölçüsünü de sen koyma, Cenab-ı Allah koysun. İşte Cenab-ı Allah koysun. Desin ki kardeşim kulum benimle böyle konuştu. Kızacaksa o kızsın. Cehennemine atacaksa o atsın. Sen Allah'la benim arama niye giriyorsun? Diyaloğuma niye çeşitlendiriyorsun ya? Sadece şükredeceksin, sabır edeceksin, dua edeceksin. Duam ne kardeş? Onu da Arapça edeceğim. Niye? Niye Arapça?
Arapça niye?
Niye Arapça etmek zorunda kalıyorum her duayı?
Arapça etmene gerek yok ki.
20 sene ilk eğitim mi diyorlar?
Evet.
İlk öğretim eğitimi neyse orta öğretim eğitimi veriyor. Çocuğu 20 yaşına kadar getiriyor. Her gün 50 sefer 100 sefer okuduğum bir duanın bile Türkçe anlamını öğretmekten aciz ya. Duayı bile Arapçalandırıyor. Niye? Niye kardeşim? Ben bir Fatiha oku dediğim zaman 100 kişinin 80 okuyor da anlamını söyle dediğim zaman 3 tanesi söylüyor. Niye 3 tanesi söylüyor? Ben Cenab-ı Allah'a Türkçe dua ettiğim zaman anlamıyor mu?
O bizim çok büyük bir eksiğimiz yani.
Anlıyor.
Evet.
Ben sitem ettiğim zaman hangi duyguyla ettiğimi bilmiyorum. Ya da ben o duyguyu içimde yaşamışım.
Biliyor.
İçimde yaşadığım bir duygu. Ama kelimelerimi çok dikkatli seçiyorum. Niye? Bu duygularla Allah'la konuşsam Ahmet şunu der, Mehmet bunu der, Allah bunu der. Niye? İçimdeki duyguyu bile Cenab-ı Allah'a karşı saklıyorum. Sanki o bilmiyormuş gibi. İçimden diyorum ki bana niye bunu vermiyor? El açıyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Yani kalbim farklı söylüyor, dilim farklı söylüyor. İçinde kızgınlık var, öfke var belki. Sabredemiyorsun, isyan noktasındasın. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Sen bizi beterinden koru. Ama kalbin onu söylemiyor ki. Kalbin niye onu söylemiyor? Ya da kalbinden geçeni Cenab-ı Allah bilmiyor da dilinle söylediğin zaman mı farkında? Kalbinde bilmiyor da seni dilinden çıkandan mı yargılıyor? Yok.
Yok.
Onu da yapmıyor. Senin kalbinden geçeni biliyor. Dilinden dökülen hikaye.
Tabii.
O zaman benim dilimden dökülene de kimse karışmaz. Ben geçerim, konuşurum kardeşim. Arkadaşım gibi konuşurum, sevgilim gibi konuşurum, babam gibi konuşurum, kardeşim gibi konuşurum. Kısıtlamasın insanlar bunu ya. Allah'la benim aramda kardeşim.
Allah'la benim aramda.
Tabii insanlara bakacak olursan o farklı bir şey o.
Onu diyorum yani şükür, şükür alışılmış ifadelerin dışında başka şekilde de ifade edilmesi lazım. Şükür nedir? Yarım ekmeği buldun mu kardeşim? Ya Rabbi bu yarım ekmeği bana verdin, bunu bulamayanlar da var demek değildir şükür. Yarım ekmek sana yetmediği halde hala yarısını götürüp birine vermektir şükür.
Tabii.
He.
Yani boyutları farklı. Evet.
Adam 5 tane ev var. Ya Rabbi çok şükür. Kardeşim sen boşuna şükretme. Niye? Etrafında 5 tane komşun var. 5'i de kirada oturuyor. Paylaş. Cenab-ı Allah desin ki bu kalbiyle şükrediyor. Diliyle durma şükret. Hikaye.
Tabii. Ya dille bitmiyor ki.
He, komşun aç yatacak, sen dok yatacaksın. Ondan sonra ya Rabbi çok şükür bugün karnımız doydu. Kimseye muhtaç değilik. Komşun muhtaç. Ve sen ona seni komşu etmiş ki el uzatasın. Allah'ın verdiği nimete vesile olup aktarasın oraya, vermiyorsun. Diline şükretmişsin.
Evet.
Kalbiyle şükredeceğim. Bunu buldum bölüştüm mü? O zaman derim ki bu insan şükrediyor. Ney? Bir tane kolum gitmiş, bir tane kolum var. Ya Rabbi çok şükür iki elimi de almadım. Şu tek kalan kolunla birinin bir yükünü taşıdın mı? Taşımadın. Niye? Zaten biri yok. Kendime zor yetiyor diyorsun.
Evet.
Durma ondan sonra de ki iyi ki öbürünü almadın. Niye? Affedersin kıçımı yıkayamazdım.
Peki burada ne olması gerekiyor? Adam örnek veriyorum. Eli o an bir şey nasip oldu, kesildi. Doğru mu?
Kesilebilir.
O adam orada ne yapması gerekiyor?
Bir şey yapsın yapmasın önemli değil ki Ömer. Yani bu kolunun biri gitti diye şükretmesine de gerek yok.
Tamam, ne yapması gerekiyor?
Kolunun biri gitti diye ağlayıp sızlanmasına da gerek yok.
Evet.
Kaza denen bir şey var, başına gelmiş.
Evet.
Kolun için bir şey söylemeye de gerek yok. Kolum gitti. Ya gitti tamam. Sen bunu dillendir, dilinle hiçbir şey söylemeye gerek yok ki. <coughs> Hareketlerinle bir şey söylemen lazım.
Tabii.
Ne? Önceki günkü hayatın nasılsa sonraki günde öyle devam ettirmek istiyor mu? Ya da ediyor mu? Ya da çabalıyor mu? Cenab-ı Allah diyor ki bu kulum şükür de. Şükür desin. Niye? Kolun gitmiş. Hala biliyorsun ki önceki yaptığın işi tek kolundan da yapabilirsin. Ama diyorsun ki benim kolum gitmiş, mazeretim var. Gideyim devlete yaslanayım. Devletten maaş alayım. Sakat kadrosundan maaş alayım. Çalışmayayım. Niye? Kolumun biri yok. Halbuki aynı işi yapabiliyorsun kolunla.
Tabii.
Eğer sen o işi bırakıp gidip devletin kapısına ben sakatım kardeşim bana maaş bağlayın daha çalışamıyorum dediysen sen durma dilinle şükret. Ya Rabbi iki kolumu da almadın diye. Seninki şükür mükür değil. Hikaye. Ama dedin ki ben bu işi yine tek kolumla da yapabilirim. Devlete de ihtiyacım yok. Hala ayaktayım, hala dimdikim. Gidersin işini yaparsın tek elinle, paranı kazanırsın, evine götürürsün. Dilinle şükretmeye gerek yok. Zaten en büyük şükür sahibi sensin.
Ama dille de tasdik.
Kul burada ne desin, kul öbüründe bir şey ne desin hiç önemli değil.
Bak. Tabii.
Allah dile bakmıyor kardeşim. Diliyle bir şey söyle söyleme hiç önemli değil. Allah kalbiye bakıyor, gönlüye bakıyor. Ameller niyetlere göre demiş. Anlasak zaten 4 tane hadis İslam'ı anlatmaya yetiyor. 4 tane ayet bütün kainat anlatmaya yetiyor. Dil, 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 çene, çene, hikaye, hikaye. Şu dediğim cümleyi anlatacak alimin var mı? Alimin derken hoca, bilmem öğretmenin, taleben, ilahiyatçın, profesörün anlatmıyor kardeşim. Niye? Niye anlatmıyor? Adam sana diyor ki şunu yapacaksan diyor 850 kere şunu söyleyeceksin. Bu nasıl bir din la? 850 kere şunu söyleyeceğimişim, Allah da bana verecekmiş. E takayım teybi o zaman. Cenab-ı Allah sese göre veriyorsa takayım teybi 800 diyorsa 80 bin sefer söyleyeyim, 10 katını versin. <coughs> Öyle bir dünya yok kardeşim.
Burada önemli olan şu.
<clears throat>
Dil bir de kalp. İkisi birleşik olması gerekiyor.
Dil hikaye.
Yok, ikisi birleşik olması lazım.
Dili olmayana ne diyecek?
Neye?
Adam dilsiz.
Tamam olmuyor da tamam. Kalple bak diyorum ki kalple de diyorum.
Dilsiz adam ya. Dilsiz, dilsiz.
Sen diyorsun ya mesela adam ağzıyla diyor ki şükrediyorum diyor.
Ses çıkaramıyor.
Orada diyor evi var diyor. 5-6 tane evi var diyor. Şu adam aç.
Ne? Sen de şükrediyorsun.
Bu adam buna yardım etmiyor diyor.
İyi ki onun durumuna düşmemişim ya da
Tam o olaya orayı anladım. Çok güzel.
ne?
Ama bu adam örnek veriyorum dille de icraatla da yapmış olsa ne olacak ki?
Ömer şimdi <clears throat> diline, icraatla, o yani dil kelimeyle, lisanla yapan Türkiye'de 80 milyon insan varsa 75 milyonu yapıyor.
İkisi birleşik yapsa olmuyor mu? Onu yapan adama da gösteriş yapıyor.
75 milyonu yapıyor ve 75 milyon insan onlar gibi olmayan 5 milyon insanı düzeltmeye uğraşıyor şu anda. Böyle bir mantıksızlık var mı ya?
Yok.
Bir tane insan çıkacak <clears throat> Arabistan'ın çöllerinde bütün dünyaya İslamiyet'i yayacak bir başına. Ama sen gel gör ki 85 milyonu 80 milyonu Müslüman, 100 senedir geri kalan 5 milyon insanı Müslüman etmek için uğraşacak. Aradaki tezatı görüyor musun? Bir insan bütün dünyaya meydan okuyor.
Evet.
Milyarlarca insanın Müslüman olmasına vesile olmuş. Ölmüş gitmiş binlerce sene, 1500 sene önce hala ışığı yanıyor. Hala kalplere aydınlık dağıtıyor. Ama ne hikmetse 85 milyonu 80 milyonu Müslüman, geri kalan 5 milyonu 100 senedir Müslüman edememişler. 80 milyon Müslüman diyen 80 milyonundan da şüphe ediyorum ben. Adam gibi bir tane Müslüman olaydı şu memleket 10 senede Müslüman olurdu. Bu ne? Diliyle söylüyor herkes.
Ama neticesi yok bahsettiğin gibi.
Hiçbirinin söylediği karşıdakinin kalbine inmiyor. Niye inmiyor?
Çünkü dilindeki sadece dilinde. Söyleyenin kalbine inmemiş ki senin kalbine insin söylediği sözü.
Yani. Ben dedim ikisi bir arada olmaz mı? Olur.
Olmuyor işte, olmuyor. Adam, Yılmaz abi adam <clears throat> şeyh derviş neyse adına ne derse desin, isimleri de çok önemli değil. <clears throat> Atıyorum buradan o zaman Bağdat'a gidecek adam. Adı sanı duyulmuş, şöhreti yayılmış. Diyorlar ki işte falanca adam filanca gün şehrimize geliyor. <clears throat> Millet sokaklarda <clears throat> dökülmüşler, karşılayacaklar ana baba günü. Adam şehre yaklaşıyor şimdi, bakıyor ya bir gürültü, patırtı, yani bir hengame var curcuna. Yanındakine soruyor. Bu ses, bu tantana ne diyor, hayırdır diyor. Efendim diyor, seni karşılayacaklar diyor. Bütün ahali toplanmış yolu gözlüyorlar. Aylardan Ramazan. Hemen heybeden bir tane ekmek çıkarıyor, koltuğunun altına koyuyor. Ucunu da eline alıyor, ısırarak şehire giriyor. La millet diyor ki la bu nasıl şey oğlum? Adam Ramazan günü orucunu bile tutmaktan aciz. Dağılıyor millet sessizce. Bundan bir şey olmaz. Dedikleri gibi değilmiş diye.
Evet.
Ondan sonra yanındaki diyor ki efendim ne yaptınız diyor. Orucu yediniz. Oğlum diyor bir tane 61 gün kefarete diyor imanımızı kurtardık diyor. Yani gidecek orada kendine peygamber muamelesi, söbaşı Allah muamelesi, evliya muamelesi. Adam istemiyor kardeşim. Bak normal haliyle girse imanımdan olacağım diyor ya. Kibir gelecek nefsime diyor.
Evet.
Adam sen bırak daha diliyle söyleyenler var ya. Adam bırak dilini elbisesiyle, saçıyla, sakalıyla, bıyığıyla söylemenin derdinde ki dikkat çekeyim diye. Kalbine inmiş hiçbir şey yok. İnse zaten bu memleket bu hale gelmez. Bırak söylemesin, diliyle söyleyenlerden de uzak dur. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyor. Sen özellikle şu ortamda bıdır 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 öten insanların hiçbirinden bir feyiz bekleme kardeşim. Bekleme.
Hı hı.
Ama halinden, hareketinden imreniyorsan, uzaktan baktığın zaman saygı duyuyorsan, temizliğiyle, duruşuyla, yaptığıyla, hareketiyle, çalışkanlığıyla, nezaketiyle, cesaretiyle, aklıyla, ilmiyle o adamın peşinden git. Ona söyletebiliyorsan git ona bir şeyler söylet. Ne söylerse söylesin. Adam vaaza çıkıyor. Oğlunu göndermiş. Bağdat'a göndermiş, Mısır'a göndermiş, Şam'a göndermiş. Ne? Oğlum ilim irfan öğrensin diye. Neyse oğlan gidiyor geliyor. <clears throat> Babası o şehrin tabi ileri gelen hocası neyse işte alimi, uleması. Namazı mamazı okulduruyor. Cuma namazlarına bilmem fetvasını neyini veriyor. Baba, oğlan gelmiş diyor ki baba diyor bu hafta diyor cuma namazında fetva hutbeyi ben okuyayım mı? Oku oğlum diyor. Nasıl olsa oğlan gitti ilim öğrendi, irfan öğrendi geldi.
Evet.
Oğlan geçiyor şimdi kürsüde.
Açtığı hangi konu olursa olsun. İvine civine kadar detaylı detaylı anlatıyor. Lan bakıyor ki cemaat uyukluyor, sayıklıyor, kendinden geçmiş. Orasını kaşıyor, burasını kaşıyor. Neyse namazı hutbeyi bitiriyorlar. Geliyor babasına, baba diyor. Ben diyor şuraya gittim şunu öğrendim, buraya gittim bunu öğrendim. Onlarca sene diyor ilim aldım, irfan aldım, geldim. Aa diyor hutbeyi vereceğim diyor. Adam diyor orada uyukluyor, sayıklıyor, kaşınıyor. Doğru dürüst demiyor bile diyor. E sen diyor çıkıyorsun hutbe okuyacağın zaman elma diyorsun. Adam Allah deyip bayılıyor. Tavşan diyorsun, Allah deyip bayılıyor. Baba bu ne iş diyor ya.
Evet.
Oğlum diyor sen Şam'a gittin, Mısır'a gittin, Halep'e gittin, Bağdat'a gittin de diyor. Biz diyor Allah'a gittik diyor.
Çok güzel.
Sen şimdi diyeyim ya adam profesör olmuş, okumuş, etmiş ama şuraya bir şey inmemiş. Allah'la arasında bağ yok.
Hep.
Ondan sonra 85'in 80'i Müslüman, aha memleketin hali. Dilde değil bu İslam dini dilinden yaşanmıyor. Kalpten yaşanıyor. Ondan diyeyim yani şükür. Ya şükür. Ya kelimeyi öğretmeyin insanlara kardeşim. Kelimeyi öğretmeyin. Anlamı öğretin, manayı öğretin, içeriği öğretin, özü öğretin. Var mı? Yok. Yok. Ondan sonra halimiz işte. Ne diyorsun Yılmaz abi? Ben ne diyeyim?
Doğru diyorsun, ne diyeyim ben, ne diyeyim? Doğru söze ne derler?
<laughs> Yapacak bir şey yok.